Bugün Minecraft'ta yeni yılı kutluyoruz. Evime yılbaşı ağacı dikeceğim. 2026 geldi. Ve evet. 31 Aralık. O mesaja bir şey demeyin kardeşlerim. 3. sınıf olduğu için onların öğretmeninden mesaj geliyor. Yani şu anlık benim hesabım. Normalde bir sürü oyunum var da annem silmemi istedi. Maalesef. Acaba yarına ne güncel geliyor? Brawl Stars'a. Roblox beni habire atıyor. Ne oluyorsa. Geometri dışı da oynamaya başladım çok. Hatta bir gün Robtop Games'e yollayacağım. Bir haritamı. Çok güzel Extreme Demon gibi oldu. Müzik Speed Breaker. Jailbreak son bin değil. Vallahi bugün de şey geldi. Hediyelerimiz verildi. Kız arkadaş, okuldaki arkadaşım Ayşegül'e toka almıştım. Attık vallahi zarı. Şu anlık ev böyle. Ama şu anlık böyle. Açılıp kapanan kol. Yılbaşı ağacımızı nereye koysak? De. Şu taşı. Tamam. Buradaydı. Tamam. Işıklandırma yapacağım. Ne diyeceğim meşaleler. Niye koyamıyorum lan?
Bakın meşale de amma aydınlatıyor ha. Evet. 2026 kutlu olsun. Neredeydi ya? Tam oldu. Saat de böyle saat şeye kadar uyuyabilirim. Burada vent var, bu şey demeyin. Şalkı kutumu koymam oraya. Aa. Ben bu şalkı kutusunu nereye koysam? Aa, burada zaten. Lan. O kutu neredeydi lan? Gizli bölümünü sakın demeyin ha. Aa, burada değil mi? Ha, burada. Ende gittim de pusulalar farklı farklı gösteriyor. Havai fişek, havai fişek, havai fişek. Çıkar şu mızrağı. Hadi 2026 kutlu olsun. Aha, tam da kar yağıyor. Tam da kar yağıyor. Kar komutunu girecektim. Kar yağışı komutunu girmeme gerek kalmadı. Yeni yılımızı şimdiden kutluyorum. Nice güzel seneler okunsun. Çocuklarınız güzel ahlaklı olsun.
Normalde ev buradan oraya kadardı da evi kısalttım. Bekle lan, 2026'ya şu an Minecraft'a geçtik. 2026'ya Minecraft'a geçtik. Karlı bir köyde. Dostlar burada delik varsa bir şey demeyin ha. Aşağı atladım mı? Hoppa. Stronghold. Lan bu Minecraft'ı çok seviyorum ben. Ha bu oynuyorum evimi yapmak için. Evim nasıl olmuş? Evi şu an yeni başladım eve ama uzun sürüyor. Evin bazı gizli bölmeleri var ama sonuncusu çok zor. Lan konuşmayı unutuyordum videoda. Dostlar karakterimi de... Ulan Emir. Gitmiş Alex yapmış. Bekle lan, soyunma odası açık mı? Hah. Karakterim vardı benim. Karakterler yüklenmiyor. Dostlar vallahi Minecraft'ta tekim. Bana bir arkadaş lazım. Microsoft hesabım da var. Vallahi beta bu ama. Satın alamadığım için beta APK indirdim.
Beta sürümü olan ve adını aklında tutanlar vallahi yoruma yazıp şey yapsın. Yoruma yazıp ben arkadaş eklerim. Evim şu anlık böyle. Güzel olmuş mu? Beğendiyseniz vallahi like'a başlasın. Like'a şaplığa yapıştırın. Okey. Okey yok, okey yok falan yok. Zaten 13 aboneyim. Spotify'den de müzik açıp da mı iş yapsaydım ya? Minecraft 2026'ya özel video yolladı. Minecraft. Evin buradaki tuğla kısmı bitti. Evin yanında maden var. Evet, şu karları. Yarın da bazı illere şey yağıyor. Kar. Kendimiz bir şehirdeyiz ama söylemem. Oraya gelirsiniz herhalde. Önce uyusam mı ya? Nasıl Minecraft'ta saati bir açayım. Minecraft saati. Telefonumun markası üstte gözüküyor. Sosyal grup normalde yok. Videoya geç.
Bakıyorum. Ben kapıyı açık bırakmışım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.